Herkes de bilsin. Şimdi arabayı kapatıyorlar. Böyle kaputu itiyorlar ya. Sonra buralar göçüyor. Niye? El iz baskısı. Anladın mı? Anladım. Poponun kuvveti. Oturdum, benim tüm psikolojim bozuldu. Bazı insan, ben öyleyim abi. Arabayı parmakladım, moralim bozuldu mesela. İki saat sildim. En nefret ettiğim şeylerden biri. Şimdi arabayı böyle açıyorsun değil mi?
Hı.
Bak şimdi buradan kapatıyorsun ya. Al sana üç parmak. Abi ne gerek var? En ayar olduğum şeylerden biri abi. Şimdi adam yapmış ya, fabrika yapmış, demiş ki bu bagajı açtınız eliniz kirlenmesin. Müşterilerim demiş. Bagajı açtın. Açma yeri burada değil mi? Adam buraya çekme yeri koymuş. Hani böyle yap ki elin kirlenmesin demiş. Biz ne yapıyoruz? Bak şimdi açıldı ya baba. Burayı tutmuyoruz abi. Aa, şöyle yapıyoruz. Şimdi burada üç parmak iz çıkıyor, anladın mı? Hani garip hani. Ben sevmiyorum böyle şeyleri. Neyse şimdi ben galericiyim. Titizim abi ben. Benden bu çıkıyor. Hani toz olmayacak.